Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün silah oynayacağız. Ee, çakması ama karakterim neden kız onu demeyin. Çünkü karakter değiştirilmiyor.
Ah ah ah.
Ela çıldırma.
Cigi cigi çapa çapa.
Neyse arkadaşlar, şimdi birinci bölümden başlayacağız.
Zengin adam sıfır bir.
Bunu seri hale getireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben de şuna şey yapayım.
Şu an senin içine girmeye çalışıyorum.
Hadi Ela, ağaç kıralım şimdi. Evet arkadaşlar, bu videoya beş like gelirse ikinci bölümü çekeceğiz.
Evet, bu şu anda kaçıncı bölüm bir?
Birinci bölüm daha anca başlıyoruz ma.
Abi ben açık değil ya. Ben açıklık alacağım.
Ne? Açıklık mı?
Ama ne diyorum ben?
Açıklıkta ben de anlamadım.
Ee, ben de anlamadım.
Neyse arkadaşlar. Şimdi
Kaç tane oldu topladım?
beş.
Ben daha hiç toplamadım.
Arkadaşlar ev, evimizi yaptıktan sonra geliştireceğiz.
Daha da büyük yapacağız.
Daha da büyük yapacağız arkadaşlar. Elan dediği gibi. Ee, sonrasında siz istediğiniz şey mesela TikTok hileleri falan da yapabiliriz isterseniz. Ne kaslan oğlum? Ha.
Aa, kopma.
Oğlum bir şey koktu ya.
Evet ya, bir şey yanıyor.
Ha, o, o yakıyormuş.
Soba. Şu anda mahallede soba yanıyor arkadaşlar. Ay çok kötü koktu.
Lan bir de yazdayız.
Evet.
Kış değil.
Yani neden yakıyorlar?
Bilmiyorum.
Sanırım bir şeyler fazla gelmiş, onu yakıyorlar. Yanımızda bir şey var da neden burada ses geliyor derseniz.
Dokumacı var arkadaşlar. Ses geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama gelirse de çok kusura bakmayın yani.
Dok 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 dok.
Arkadaşlar sesim değişik, özür dilerim, hastayım çünkü.
Böcek var.
Ela böceklerden korkma ya.
Ya. Ay çok büyük.
Ayağınla bastır.
Evet.
Oğlum sivrisinek karınca lan o.
Karınca değil, bak geliyor. Bak.
Kanatlı karınca o. Uçuyor o. Ela iyice korkutuyor arkadaşlar.
Ya hadi ya.
<laughs>
Ay çok büyük. Bak şuna sen de.
Gidiyor la, gidiyor, tamam. Kaç tane odun topladın?
On bir.
Akşam mı oluyor diyeceğim.
Sen?
Oha sen neredesin? Sen bayağı uzağa gitmişsin.
Aslı sen uzaksın işte.
Heh, ben senin yanındayım şu an. Biraz da be beyaz odun toplayalım.
Neden? Ben odun mu ne yapacağız?
Yaparız.
Yaparız.
İlk önce ev yapacağız. Sonrasında madene gideriz.
Çiftlik falan filan. Çiftlik de yapabiliriz.
Cart curt derken tavuk farm da yaparız.
Aa bedava şey buldum. Aa bedava bundan buldum. Yer.
Çubuk o. Lazım olur. Aa koyun yatak yapmalıyız. Koyun öldürelim.
Koyun koydularım.
Koyun öldürelim de ben denk getirebilirsem. Şu an yüksek
Ben şu an çiçek bulmaya çalışıyorum.
düşük hassasiyette oynuyorum arkadaşlar da.
Şey alayım mı ben? Neydi ya? Kum alayım mı? Cam yaparız. Biraz.
Olabilir, al.
Tamam.
Allah çok yüksek burası, atlasam mı?
Ben bir odunlarımı şey yapayım bari. on altı tane oldu.
Arkadaşlar bu arada daha yeni girdiğimizden oyuna şey yapacağız. Kolay modda oynayacağız. Şu an kolay mı? Çok kolay değil.
altmış dört tane odunum oldu. on altıda.
Oğlum ne yaptın lan? Ha. Çevirmişsin.
Evet çevirdim. Sen kaç?
Şimdi benim yirmi üç tane de çevirmedim ben.
Oo, altmış dörtten fazla.
Yani iki stick çıkar. Stick ne biliyor musun sen?
Ne?
Hani altmış dört tam oluyor ya.
Ha?
O. Onu öğreteyim sana, sen bilmiyordur. Aa suya girdim. Ela gel.
Nerede?
Dur ben ölmeyeceğim.
Aa, köpek var.
Köpeği boş ver. Beni kurtar.
Kaç.
Saldım. Geliyor mu?
Aa, bu.
Aa ölüyorum. Dur.
Aa. Lütfen geldi. Hayır ya. Ya yeniden geldi.
Ne? Neyse bağlan.
Allah Allah.
Oyundan ayrıl dedi zaten.
<laughs> Kaynaklar yükseliyor. Ne olur.
Girdin mi sen? Tamam.
De.
Heh. Gel lan buraya koyun.
Bir dakika, bağlantı kesildi diyor.
Ya gidelim ya. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim. Koyun mu? Ha, koyun sandım.
Ha, geliyor.
Şeyi. Ha, şimdi şöyle.
Geliyorum.
Oğlum sen başka yerde doğacaksın.
Nasıl? Bir dakika, benim odunlarım var.
<laughs> Ela. <laughs>
Ya.
Gitmez belki.
Ne kadar zaten o.
Şimdi sen beni nasıl bulacaksın? Bir, iki.
İsminden.
Ben çok uzakta olup görünmezsem haritada yapamayız.
Öl o zaman. Ölüyorsun ya. Doğduğun yerden başlarsın. Ben de ölüyorum.
Ee, eşyalarım ne olacak?
Ben, ben bir daha doğarsam bir daha gelirim. <laughs> Bir daha niye?
Tavuk gel buraya. Tavuk.
Aa.
Tavuk. Tavuk öldürdüm ben, tavuk.
Daha harammış.
Sen değil la, domuz haram.
Domuz haram.
Lan oğlum.
Ya.
Aa! Lan köpeği vurdum, geliyor. Allah'ım köpeği niye vuruyorsun ya? Acıkacağım işte. Salak gibi.
Ya benim ayarlarımı
Düzeltelim gel.
al. Kaynak yükleniyor diyor. Giriyorum. Reklam geliyor, sonra beni yeniden başlatıyor.
Ela dur, şu an çok şeyim ben.
Köpek mi kovalıyor seni?
Evet.
Hani?
Dur bakayım ya, saç girdi ağzıma.
<laughs> Git al.
Geliyor mu?
Hayır. Aa ben bir de söyleyeyim, ben de buradaydım.
Evet biliyorum. Ama bayağı akşam oluyor.
Odunlarım kalmış mı? Zengin adam bak girdim. Sonuncu yerleştiriliyor diyor.
Lan dur.
Ah acıktık buraya gel ya, internet çekmeyecek. Gelsin. Hadi gelsin.
Arkadaşlar bir sabah olsun, ondan sonra görüşürüz. Geri geldim, sabah oldu.
Gelsin, ben Allah kurtardım, kaçamadım. Gelsin. Kaçamadım bu sıkma.
Yukarı kaldı. Yukarı bak.
Ha.
Şimdi çık.
Ya var burada.
Altına blok koy. Altına in, altına in. A zıpla koy. Zıpla zıpla zıpla.
Yasin ne haber?
Hiç.
Neredesin?
Neyse arkadaşlar, komşular geçti, sıkıntı yok.
Ben işte o, o havuzdayım.
Hani oğlum.
Bak.
Ha?
Zengin adam bak yüze yüze geliyor.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Lay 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 lay. <laughs> Ee, şey şimdi şuraya gel gel gel. Oo açıklık çok iyi. Şurayı yapalım eve.
Uy, müp. Tam da benim kaldığım yer. <laughs> Bakın iyi.
Kaç oldu dur bakayım. bir, iki, üç, dört. Ya odun bitti, odun. Odun ver, akşam olacak. Odun, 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 odun. Anlamıyorum. Odun. At. Ver. Ha. Wow, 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 wow.
Yok dedim. Yok.
Bitti.
Ne?
Abo.
Ama çok güzel şekil var ama.
O yanının şekli var.
Oğlum ne kadar küçük. La o, odun kalmadı. Odun.
Ay odun ben. Neredesin?
Odun topla odun odun.
Gel şuraya ma.
Top.
Neredesin?
Yukarı bak yukarı. Oraya da la buraya. <laughs>
Gel aşağı in. Oo, uçak korku geldi. altmış dört tane sana odun vereceğim.
Oloy.
Al. Al.
Ya ay, yanlış yere koydum. Evet arkadaşlar geldik.
Birazcık komşular geldi de. Şu an halam arkası.
Ela'nın komşusu benim babam oluyor. Benim babam geldi, bir de komşu geldi.
Evet.
Şimdi bir tane crafting table yap.
Sen yap.
İyi oğlum, her şeyi ben yaparım.
Abi benim iki tane şeyim var.
Ne?
Odunu.
Ha, tamam kullan. <laughs>
<laughs>
Çok küçük ev olacak ama
Yasin yıksan ya.
Ela şimdilik böyle. <laughs> Birinci bölüm bu da. <laughs>
Yapamam. Ben küçücük yerde duramam. Yaptım.
Ne yaptın?
Bundan.
Ne ya?
Table. Yaptım table.
Ela table yaptı. Aa, yeni bir şey öğrendim. Basılı tutuyorsun. Buraya aktarıyorum bak. Oğlum.
Daha önce mi biliyorsun? O tövbe tövbe daha önce öğreniyor.
Ah, normal Minecraft'ta böyle bir şey var mı? Bu bıçak var ya.
Yok. Ama ben önceden öğrendim.
Ben bilmiyordum lan.
Ne? Oha.
Oğlum ben de yaptırdım.
Aferin. Beni kimi kullanan?
Çeki bakayım. Allah yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Vallahi vallahi yanlışlıkla vurdum.
Yanına koyacağım.
Yanına koyma oraya şey koy. Ha. Ya koyma koyma. Oraya yatak koyacağız. Dur şuraya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle.
Merhaba erkek oldum.
Ne güzel, erkek olsan yakışıklı oluyor musun lan?
Ha,
<laughs>
sen kız olmayı dene. <laughs>
Saçımı uzatmam lazım. Şimdi şuraya da şey yapacağız.
Ama Osman uzatma, uz, uzatması gerekmiyor ki.
O, Osman'ın zevki o ama.
Osman tanıyor musun?
Zevk.
Saçı upuzun.
Olabilir.
<laughs>
Hmm.
Ela şuraya şey koy. Neyse ben koyayım dur. Şimdi yatak yapacağız, yatak. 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 Ee, dört tane daha yün bulmamız lazım. Yani koyuna eşdeğer. Dört tane koyun. Biz evi unutmamak için bir kule yapsana sen topraklardan. Evin yanına.
Nasıl kule yapayım Allah aşkına?
Topraklardan. Ama böyle küçük olsun. Çok yukarı yaparsan aşağı atlamak zorunda kalırsın. Ölebilirsin. Çok yüksek yapma.
Suçu balık kesildi diyor.
Lan ben bir şey demedim. Neyse. Arkadaşlar şimdi koyun bulmamız lazım.
Geri geliyorum. Geldim.
Oyundan ayrıl dedim. Hani ananı satayım. Düşüyordum. Ela şu görüntüye baksana. Maden var. Demek ki demir bulabileceğiz. Ne demek oluyor bu? Demirler havada uçuşuyor. Oh oh oh.
Para bizde, var bizde.
<laughs>
Sende ne var? <laughs>
Ela oyuna katıl dedi.
Yok.
Aa, mushroomlar var.
Ne?
Mushroom. Mushroom mu diyor neydi?
Ya öldüm.
Koyun.
<laughs>
Çok komik Ela. Çok mu komik?
Ben sen yapıyorum.
Çok mu komik?
Gelsin.
Ela herkes kendi yatan kendi yapsın abi. Ben kendi yat yapamı ya ben konuşmayı öğreniyorum arkadaşlar ben. Neyse sen tamam bunu verirsem seninkini yapamam. Ben niye bu kadar yavaş koşuyorum derken acıkmışım.
Ya benim canım full. Ama
Çünkü sen çık girip çıktığın için.
full benim yemeğim.
Yemem full yemem. Yemem.
Hani sen tavuk öldürmüştün o onun şeyleri ne ya?
Ben koyun öldürdüm ya, koyunun şeylerini yiyorum ben. Tavuk.
Sesim ya. Ya.
Tavuk iki dakikada ölüyor lan. İki vuruşta iki dakikada ya. İki vuruşta. Ela senin bir yatağın yünü hazır. Ya sıkıştım.
Yasin buraya bak sandığa bazı eşyalar koydum.
Hoş. Ben evlerde şu an bilmiyorum.
Kule yapacağım ben kule.
Kuleye bakarak gelirim. Oğlum her gördüğüm yer niye maden? Düşüyorum. Düşmedim de.
Aa canım.
Ela sen koyun buldun mu?
Bak ben evin yanındayım. Kule yapacağım.
Arkadaşlar ses kalitesi o kadar iyi olmayabilir. Çünkü... Aa tamam buldum buldum. Yapma kule.
Ne?
Neyse yap.
Yani maden bulmaya giderken şey oldu.
Ela ne yapıyorsun
Ben buraya nasıl gideceğim?
Salak. Ela boş ver tamam.
Ay. Bak
Ha, ne şimdi? Ya Ela sen kuzu bulsana. Ee, düzensiz yerleştiriyorum şu anlık.
Ay ben
İki tane bul yeter. Ben de kendi yatağımı yapayım.
bir de pembe koyun bulan ben. Bu.
Dur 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 dur.
Uy. Evden şu an çok uzaklar, uzak. Ah.
Ne oldu?
Dur, hazır mısın?
Koş eve, ko eve koş eve.
Allah! Beni kovalıyorlar.
Ölüyor mu?
İki tanesi. O tekine vurmadım.
İki,
O teki de kırmızıya dönüştü. Yardım beni kurtar!
iki tane var zaten. O da, birisi yavru değil mi?
Hayır, öldüm. Çocuk alan gibi.
S Steve Kurt tarafından katledildi. Sen salak. Lan eşyalarını alacak.
Hayır, ben eşyaları sandığa koydum ben.
Oh.
Sadece toprağa, toprağa şeyleri yaptım.
Oh. Oh.
Koltuk.
Kalbim indi o ya.
Hmm. Odunum vardı bir dört tane. Dövmüş.
Hayır bana verdin ya.
Doğru.
Onu hatırlıyorum.
Bitirdin mi?
Ee, yo.
Kaç tane?
Bak böyle.
Çok
Ela bu ne biçim merdiven?
Ha? Ben merdiven yapmadım ki.
Ela havuzu buldun mu bizim ev bulursun demektir. Havuzu bul sadece.
Bir bana bakar mısın ağacın üstünden? <laughs> Salak kızım, ben sana şuradan bakıyorum.
Sen doğ orada mı doğdun sen?
Evet.
Demek ki orada doğmuşuz biz. <laughs> Ela sinek senden korktu. Şey, top speed yaptı.
<laughs> Bir de yani uçağa tekme
Gel gari şuraya gel.
yapacağım.
Yehu. Ya koyun bulmuş.
Çok.
Aa do domuz evimize girmeye çalışıyor.
Sonra
Gel bakayım. <laughs> Götünden vurayım.
domuz.
<laughs> Domuz hala.
Öldürüyorum ama etini yemeyeceğim.
Aferin. O gizli gizli yenme.
Yemem.
Ben de yemem. Çünkü haram.
Haram.
O sırada domuzlar. Cibi cibi capa capa veri veri.
Ela bak iki tane daha bul. İki.
Oha yeni kurtlarla karşılaştım. Şu anda gözleri.
Vurma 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 vurma.
Kaçın! Kaçın! İmdat! Geliyor!
Ela sen niye vurup duruyorsun köpeğe? Oğlum ben de bir şey saldırdı lan.
Ne bileyim gözleri şeymiş, kırmızıymış, bana doğru saldırdı.
Evimizin önünü süsleyeceğim ben.
Düşüyordum.
A- aynı yere mi denk geldin? Ha.
Ben kar.
Tarla yapayım mı ben küçüğün?
Ya.
Küçük böyle.
Karpuz bulursak karpuz dikeriz, yiyeceğimiz gibi falan.
Aynen.
Nasıl? Ne de kaybettim. Nasıl ne de kaybettim. Heh, yazın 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 yazın.
Üçlü eve. Buğday ekeceğim sadece. Ekmek yapabilmek için.
Oy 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 oy. İki tane koyun buldum, bir de at buldum.
Atı boş ver ya.
Tamam. Selamun aleyküm sizden bahçe.
Yalnız çok uzağa gitme. Akşam oldu mu eve varamazsın.
Yasin bu arada ben bayağı da uzaktayım.
Evet, bulursun ya, sıkıntı yok. Daha akşam olmasın. Ee, dört mü?
Yani.
Dört mü? Aynen dört.
İki tane buldum.
Tamam çabuk gel. Yapalım hemen.
Eve nasıl geleceğim ben? Beni bul.
Ne bileyim oğlum.
İsim var mı şu anda? Bende yok senin ismin.
Yani o kadar uzaklaşırsam.
Heh, yolu buldum.
Ya denizi gördün mü?
Hayır.
Ee.
Kırmızı çiçekleri gördüm. Kırmızı çiçek yoldan dümdüz gitti.
Ya yolda kırmızı çiçek nereden gördün onu?
Geliyorum. Gelemiyorum.
Ben bakacağım sana şimdi. Böyle hareket eden hiçbir şey yok.
Ben de ağacın üstüne çıkıp bulmaya çalışıyorum.
Kuleyi yükselteyim mi biraz daha?
Yüksel.
Şöyle.
Göremiyorum şu an hiçbir şey.
Ama senin çankın düşük olabilir bir de.
Ya. Sunucu bağlantısı kesildi diyor.
Uf, Ela telefon sorun var.
En azından yakında doğacak.
Aa evet lan. Koyunu öldürdün mü?
Öldür.
Ha, iyi bari. Ela ben sana bakıyorum şu an.
Şu anda kendi gözlerimi görüyorum telefon.
Bakın ben de görüyorum lan.
Oynuyordum başladım.
Ne? Ela o dediğin köpekler buraya geldi.
Bir şey diyeceğim. Madeni buldum ben. Hani sen, sen demiştin ya. O yoldan nereye doğru gittin?
Ben sana aramaya çıkacağım şimdi.
O madendeyim ben.
Geliyorum Ela. Kork, ben yanında değilim. <laughs>
Düştüm.
Ela seni... Ya of, sakın oradan hareket etme, hiçbir yere hareket etme. Ben bakacağım şimdi sana. Seni kurtaracağım. Nerede bakayım buraya? <laughs> Ne yaşıyorum ben? Ela
Ben toprak koyarak çıkmaya çalışıyorum.
bir çalış, çıkamazsın. Ya yok. Bir dakika, ben seni ışınlanam. Sen bana ışınlansana oğlum mal.
Ben sana nasıl ışınlanayım? Dur dur.
Gel buraya. Lan.
Şu an.
Ya hayır dur. Hayır hayır hayır, oyundan çıktım, oyundan çıktım. Ne olur sunucu kesilmesin, oyundan çıktım. Dur.
Bir çabuk.
Anası benim de gitti. Ha dur, girdim vallahi girdim. Şimdi. Ela sen evin yanında mı doğacaksın şimdi?
Hayır.
E.
Madende.
Ya sokacağım ya. Neredesin? He. Aa buldum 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 buldum.
Nasıl ışınlanacağım?
Neredesin sen? Oğlum hangi cehenneme gittin, neredesin ya? Ta öbür ucunu çıkmışsın sen.
Hayır.
Ta öbür ucunu gitmişsin.
Lütfen. Beni kurtar sen.
Hani oğlum nerede, hangi cehennemdesin sen?
Arkadaşlar Ela kaybettik, bulunmuyor. Ela yoksun artık. Görüşürüz.
Hayır geliyorum.
Ela nerede? Vallahi neredesin?
Ya ışınlan, nasıl ışınlanacağım sana?
Ha sen oradasın. Bir dakika lav olduğu yer. Bakayım bir dur. Şöyle.
Topraklarım da az kaldı.
Oğlum yer lav yok ki burada. Ben de düştüreceğim beni. Tamam mı?
Hayır.
Ela kıpırdama. Kal orada.
Ya da ışınlan.
Lan neredesin bilmiyorum ki. Arkadaşlar Ela'nın telefonuna geçtim şimdi.
Ben senin telefonu geçeyim mi?
Aa.
Ya.
Ela sen başka yerdesin.
Neredeymişim? Nasıl?
Başka yer burası oğlum. Al.
Nasıl?
Tut la tut.
Nasıl ya? Öleyim mi ben şimdi? Ha?
Ya hayır ya.
Öleyim mi ben?
Hayır. Öleceksin öl. Eşyaların gitsin varsın.
Oo.
Ya şimdi ben ev...
Yedi tane koyun şeyim var.
Tamam bir daha koyun bulurum sana. Sıkıntı değil. Atla. Atla aşağıya atla.
Suya düşüyorumdur.
<laughs>
Macera da var ya, hiç şey yapmamıştım, lava atlamamıştım.
Allah'ım yarabbim. Ela evi kaybettim.
Yanıyorum, öldüm.
Lavın içinde yüzmeye çalıştı.
<laughs>
Uh diye.
Çıkma. Yasin de küçücük önce gibi yazdı, ölmedi. Yasin korkusu.
Oğlum örümceğe yumruk çakılır mı zaten? Örümceğe yumruk çaktım arkadaşlar.
Senin aklında. Yay, telefon kapandı. Şifremi görme.
Gö ben biliyorum zaten şifreyi.
Ne?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
<laughs> Aa, videoyu kapatalım mı Ela?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar şu an vallahi kaybettik yanıma. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlemeyi unutmayın. Like atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bay bay.